Ne haber? Berfin'le aynı bir şarkı çıkartacaksın. Arkadaşlar e, olay şu, benim dağıtıcı firmam ayarladı günümü saatime kadar. Yani bunda benim yapabileceğim hiçbir şey yoktu. Mesela ben bir şey yapamadığım için Ece de aynı gün atacaktı normalde şarkıyı. Ece'ye de yazdım. Ece mesela şöyle bir çözüm yolu buldu. Ece erteledi düşünün ki. Çünkü benlik bir şey olmadığını Ece de biliyordu. Ben şimdi şarkı, ilk şarkısına destek çıktım. Tabii ki buna da destek çıkacağım. Ama benim yapabileceğim bir şey olmadığı için cuma günü paylaşılacak. Yani ben karışamıyorum bu saatten sonra. Çünkü şirket karar veriyor buna. O yüzden yapacağım hiçbir şey yok. Çok özür dilerim ama dediğim gibi e, zaten ilk şarkısına da destek çıkmıştım. Buna da çıkacağım yani. Pantolonumu nereden aldım? Pantolonumu Dilvin'den değil mi? Bugün giydiğim. Dilvin. <laughs> Dilan'ın, Dilara'nın. Senle Dilan'la karıştırıyorum adını.
Dilara. Ay çok iyi oldu.
İrem geldi çünkü. İrem'cim selam. Hoş geldin İrem. Sen bizi unuttun. Nerelerdesin İrem? İrem. Rabia teşekkür ederim aşkım. Şarkısını şu antilopun aslanı. Siktir git yayınımdan. Gerizekalı. Beyni yok bunların ya. Hala konuştuğu cümleye bak. Buse seni şiplediğim kişi Merve Korkmaz. <laughs> Bu arada benim ablam boş yere bir linç yiyor. Arkadaşlar ben size gazla çalışmıyorum dedim. Ben size kimse beni yönlendiremez dedim. Ama siz hala sanki benim istemediğim şeyleri siz istediğiniz zaman sanki ben yönlendiriliyormuşum. Aa ben istemeden yapıyormuşum, zorla yapıyormuşum gibi bir algı oluşturuyorsunuz. Ama ben hayatımda kimseyi istemiyorum. Bu yüzden hayatımda kimse yok. İrem aşkım teşekkür ederim. Hayatımda eğer birini isteseydim biri olabilirdi. Ama istemediğim için yok. Siz bunu benim ablamın üzerine yıksanız da ben istemediğim için yok. Ailemin üzerine yıksanız da ben istemediğim için yok. Dilara'nın onun bunun üstüne yıksanız da ben istemediğim için yok. Üzerine yıksanız da ben istemediğim için yok. Dilara'nın Şeyma mı Oje mi? Şöyle, benim için Oje'nin yeri çok ayrı, Şeyma'nın yeri çok çok ayrı, Oje çok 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 ayrı. Yani o yüzden ben nasıl söyleyeyim? Mesela yani Şeyma benim küs olduğum biriyle konuşunca neden konuştun demiyorum. Oje de aynı şekilde. O yüzden hani onların arasının bozuk olması onların arasındaki problem. Hatta hatırlarsanız mesela ben Eda ile aram bozukken Oje Eda ile görüşüyordu yani. Biz öyle şeyler insanlar değiliz. Yani sen onunla görüşüyorsan benimle görüşme yapan kişilikler değiliz biz. İrem, teşekkür ederim hayatım. <laughs> Üzerindekini linkle. Link yapmaya başlıyorum bu arada. Beni Instagram'dan takip ettiniz mi? Bu arada ben Alfa klibine özel Instagram'a post attım dün ve bugün. Gördük, beğendiniz mi? Kendini ezdirmiyorsun, helal olsun. Aa, dur okuyamadım. Aa, kendini ezdirmiyorsun, helal olsun. Bebiş, kendini ezdirmiyorsun, helal olsun. Burak Güngör hakkında ne düşünüyorsun? Hiçbir şey düşünmüyorum. Beni ilgilendiren konular değil çünkü. Lise anılarını anlatsana. Arkadaşlar ben lisede böyle çok susan pusan bir çocuktum. Yani e, herkes beni tanıyordu lisede. Papatya gibi, teşekkür ederim. Rabia, teşekkür ederim para yağmur için aşkım. Ben böyle çok sus pus bir çocuktum. Yani öyle gideyim, aa onunla gezeyim, aa ben böyle bad girl olayım falan tipi yoktu bende. Ciddi anlamda yoktu. Bir tane kız vardı, ismini söyleyeyim ya, davalıyım şu an onunla. Böyle bad girl olayım falan tipi yoktu bende. X isimli bir kız vardı. Ben dokuzuncu sınıftım, o on birinci sınıftı. İkide bir böyle beni böyle aşağılayarak tehditkar falan konuşuyordu. Konuşuyordu. İşte ben de sus pus sus pus yapıyordum. Sonra benim lisede bir manitam oldu. Hani erkeklik taslayacağım ya. Kabadayı abla gibi takılacağım ya böyle. Dızcı ablalar gibi. E öyle olunca da onun yanında beni aşağılamasına izin vermediğim için aşağılanmaktan nefret ederim çünkü. Kimse kimseden üstün değildir.
Ben de onu köşeye sıkıştırıp seni gerçekten öldürebilirim. Benim şartellerimi attırma. Sessiz sakin olduğuma sakın bakma. Gerçekten gittiğin her yerde karşına çıkarım. Asla da sıkılmam bundan demiştim. Kız korkup beni şikayet etmişti, beni ölümle tehdit etti diye. Çünkü gözüm dönmüştü. Yani o kızın nasıl o şekilde sıkıştırdığımı hala hatırlamıyorum. Ama beni çok tehdit ediyordu. Yani artık okula giderken korkuyordum. Hani bana elimi kaldıracak, artık beni dövecek mi? Çünkü böyle kabadayı kabadayı takılıyordu. Böyle okul tuvaletinde kızları sıkıştırıp zorla kızlardan sigara falan alıyordu. Öyle bir insandı. Çok kötü duruyor ve yazık çıkmayacak böyle aldıkça sen. Neye aşkım? Kimin evindesin? Kendi evimdeyim. Arzen'de gördüm dün seni. Arzen'deydik çünkü Diloş. Öyle yani. Hakkımı korumak için çok gö- gözüm dönmüştü. Yani gözüm dönmese yapmazdım. İşte seni gerçekten öldürebilirim. Benim şartellerimi sakın attırma falan yapmıştım. Kız gidip bana dava açmıştı. Big Mertcan teşekkür ederim. Ne oldu?
Videoma gülüyordum.
<laughs>